Merhaba, ben Lavinia. Yepyeni bir hikayeyle daha karşınızdayım. Yeni gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Sizlerin de buna benzer hikayeleri varsa bana mail olarak gönderebilirsiniz. İyi dinlemeler. Bu olaylar başıma geldiğinde henüz iki senelik evliydim. Gerçekten çok mutlu bir evliliğim vardı. Hem eşimle hem de ailesiyle çok iyi anlaşırdım. Eşim özel sektörde çalışıyordu. Bu arada ben de ev hanımıydım. Her şey yolunda gidiyordu yani. Kendimizi idare ediyorduk. Zaten mutluyduk ve en önemlisi de buydu. Bir çocuğumuz olsun istiyorduk. Artık vakti geldi gibisinden cümleler kuruyorduk. Bir gece rüyamda meleğe benzer bir şey gördüm. Bu melek bana hamilesin, bir kızın olacak, adını Melahat koy dedi. Sonra ertesi gün bu rüyamdan etkilenip hamilelik testi yaptırdım. Gerçekten hamileydim. Bu arada eşim de ben de inanılmaz mutlu olmuştuk. Sevinçli haberi ailemizle paylaştık. Aylar geçti ve bebeğin cinsiyetini öğrendik. Evet, bir kızımız olacaktı. Sonra eşime gördüğüm rüyayı anlattım ve adının Melahat olmasına karar verdik. Heyecanla kızımızı kucağımıza alacağımız günü bekliyorduk. Ben son aylara doğru kabuslar görmeye başladım. Bebeğin ölü doğduğunu görüyordum mesela. Veya bebek değil, korkunç bir şey doğdu, doğurduğumu görüyordum. Eşim ve ailem hamile olduğum için bunun bu dönemde normal şeyler olduğunu söylediler. Ayrıca çoğu hamile kadın da bunları yaşarmış. Sebebinin hormon değişikliği olduğunu düşündüm ve önemsemedim. Sonra ara ara devam eden kabuslar doğum zamanına kadar sürdü. Doğum gece saat iki buçukta oldu ve ben artık kızımı kucağıma aldım. Adını da planladığımız gibi Melahat koyduk. Evimize geldiğimizde kızım için bizim odamıza bir beşik koyduk. Kızım eve girdiği andan itibaren sürekli ağlamaya başladı. Yani yarım saat uyusa tekrar uyanıp ağlamaya başlıyordu. Ama uyanması normal. Yavaş yavaş uykudan uyanırken başlayan bir ağlama değildi. Dikkatimi çekmişti bu. Ama anlamlarım, ama anlamlandıramadım. Çoğu gecemiz uykusuz geçiyordu zaten. Bir gece rüyamda bebeğimi siyah giyimli bir kadının beşikten alıp kaçırmaya çalıştığını gördüm. Çığlık çığlığa kalkıp kızımın başına gittim. Ağlıyordu yine. Sonra bu kabuslarıma giderek artmaya başladı. Neredeyse her gece kabus görmeye başladım. Kayınvalidemlere durumun ciddiyetini anlattım. Sonra olanlara bebeğin yanında kocandan bir parça koy, kazak, tişört veya başka bir şey dediler. Bebeğin yanına erkekten bir parça olması gerekiyormuş. Ben de eşimin kazağını koydum beşiğine. Kayınvalidem yeni doğmuş bebekleri Al karısının kaçırdığından bahsetti bana. Eğer bebeğin yanında erkek eşyaları olursa korkup gelemeyeceğinden bahsetti. Bilmiyorum siz inanır mısınız böyle şeylere. Ancak ben o ara çaresiz olduğum için kayınvalidemin dediğini yapmıştım. Kabuslarım seyrekleşti ama tamamen bitmedi. Bir akşam eşim mesaiye kalacaktı ve bu yüzden geç gelecekti. Sonra o günün sabahı da annem gelmişti oturmaya. Ev işlerine falan yardım etti biraz. Akşam da gitti zaten. Ben evde kızımla yalnız kalmıştım. Bu arada bizim evde birincisi banyonun etrafına giden, ikincisi de yatak odasına doğru giden geniş bir hol vardı. T şeklinde. Bu arada yatak odasından bakınca da net, net olarak gözüküyordu. Ben odada kızımı uyutmaya çalışıyordum. Sadece bulunduğum odanın ışığı yanıyordu. O sırada koridordan yanan ışığı fark ettim. Acaba ben mi açık unuttum diye kapıdan bakıyordum. Ve onu gördüm. Bahsedilen al karısını. Hayatımda gördüğüm en korkunç şeydi belki de. Yani gözleri ışıl ışıl parlıyordu ve yemyeşildi. Parlamasından rengi belliydi. Saçları uzun, siyah ve darmadağınık. Üstüne siyah bir elbise, ön kısmı açık. Göğüs kısmı çıplak ve göğüsleri dizlerine kadar uzanıyor. Ayakları kocaman. Bir aşağı, bir yukarı hızlı hızlı yürüyor. Sonra ben onu görmemle çığlık attım tabii. O sırada bana baktı ve göz göze geldik. Çığlık sesimi üst komşum duymuş gibi geldi yanıma. Koşup zile basınca da o da kayboldu. Korkarak kapıyı açtım. Komşumu görünce sarılıp ağlamaya başladım. Ne oldu? Ne bu halin dedi. Ben de gördüğümü anlattım. Sana al gelmiş dedi. Ve biraz oturdu benimle. Ben al karısı gelmesin diye bebeğin beşiğine eşimin kazağını koymuştum dedim. Sonra da göstermek için bak burada diyecektim ki kazağı bulamadım. Galiba annem geldiğinde kaldırmış. Ben de farkına bile varmamışım. Hemen geri koydum yerine. Komşum eşim gelene kadar benimle kaldı sağ olsun. Yalnız bırakmadı ve bana çok destek oldu. Ben o şeyi düşündükçe titriyordum korkudan. Dedim ya hayatımda gördüğüm en korkunç şeydi diye. Ya bir daha gelirse ya kızımı kaçırırsa diye düşünüyordum. Eşim geldi nihayet. Eşime de anlattım olanları. Tam inanmadı sanırım. Çünkü işten izin alması mümkün olmadığını, çok korkuyorsam annesi, annemi çağırabileceğimi söyledi. Ben de tamam diyerek geçiştirdim. Bazı günler kayınvalidemi, bazı günlerde annemi çağırır, eşim gelene kadar yalnız kalamam diye düşünürdüm. O gece rüyamda al karısını gördüm yine. Bebeğimin beşiğine siyah bir örtü örtüyor, nefes almasın diye o örtüyü örttüğünü anlıyordum. Bu örtünün altından bebeğimin nefesi kesilir ve boğulur gibi sesleri geliyordu. Ben de çocuğumu kurtarmak için siyah örtüyü kaldırmaya çalışıyordum.
Gücüm yetmiyor. O incecik hafif örtüyü bile o kadar ağır geliyordu ki kaldıramıyordum. Aklıma dua okumak geliyor. Ben okudukça örtü hafifliyor. En sonunda da kendiliğinden rüzgarda uçar gibi kalkıyordu örtü. Kızımı çıkarıp kurtarıyordum. O anda da uyanıp beşiğin başına koştum ve bebeğimi beşiğinde ters dönmüş şekilde buldum. Yüzüstü yatmış, kafasını sağa sola bile çeviremiyor. Resmen boğuluyordu. Bir bebek kendi başına nasıl dönebilir o şekilde? Gerçekten imkansız. Hemen aldım kucağıma. Biraz daha uyanmasam bebeğim ölecekmiş. Mosmor olmuştu havasızlıktan. Eşimi uyandırdım. O da görünce eşimi uyandırdım. O da o gece durumun ciddiyetini anladı. Kızım kendine gelince ağlamalarına devam etti. Eşimle beraber ailemizi arayıp haber verdik. Gecenin bir yarısı durumun acilliğinden çıkıp geldiler. Annem eşime izin al yarın iş yerinden. Karını yalnız bırakma dedi. Ve bizim köyde bir evimiz vardı. Ara sıra gidip kaldığımız. Hatta oraya gidin, kafanızı dinleyin biraz dedi. Kabul ettik. Eşim iş yerinden zor da olsa izin aldı ve üç gün sonra köye gittik. Köye gittiğim bütün kötü şeyleri arkamda bırakmıştı belli ki. Öyle düşünerek gittim yani. Ama öyle olmadı. İlk gece bir şey yaşamadık. Ama ikinci gün eşim evin bahçesindeydi. Ben de bebeğimi uyutuyordum. Kıyafetlerini yıkayıp balkona asmak için dışarı çıktım. O sırada eşim bana seslendi. Bak evin duvarında mantar çıkmış diye. İndim bakmak için. Bebeğin odasının penceresi açıktı zaten. Ses gelirse duyabilirdik. Onun rahatlığıyla inmiştim zaten. Evin etrafına bakıyorduk, konuşuyorduk ve bebeğin ağlama sesi geldi. Ben de artık panik olmuştum. Ağlama sesi duyunca çok kötü bir şey olduğunu düşünüp yüreğim ağzımda koşuyordum. Yine aynı şekilde koşmaya başladım. Eşim de arkamdan koştu. Odaya girdiğimde re- hemen kucağıma aldım onu. Sarıldım. Sırtını ellediğimde çok terlediğini fark ettim. Sırtını sileyim, üstünü değiştireyim dedim. Üzerindekileri çıkarırken bebeği yan tutuyordum. O anda bebeğin sırtında kına lekesi olduğunu gördüm. Kıpkırmızı, yuvarlak bir şekilde tam sırtının ortasındaydı. Kına kokusu da geliyordu. Hemen eşime gösterdim. O da çok şaşırdı. Müthiş bir koku hissediyordum. Dualar okudum bebeğimin başında. Bir daha hiç ayrılmamaya karar verdim yanından. Hem ağlıyor hem de dua okuyordum. Bu kınanın anlamı neydi bilmiyorduk ikimiz de. Elimiz kolumuz bağlıydı. Neye karşı mücadele ettiğimizi bile bilmiyorduk. Ben hep bebeğin yanında kalıyordum artık. Mecburi ayrılacaksam da eşim kalıyordu yanında. Hiç yalnız bırakmıyorduk onu. İki gün sonra gece vakti pencereye tıklattı biri. Eşim de ben de uyuyorduk. Sese uyandım ve eşimi uyandırdım. Kalktık beraber baktık. Kimse yoktu etrafta. Geri girdik içeri. Kızım ağlamaya başladı.
Aldım yine kucağıma derken bir ses daha geldi. Yine cama tıklatıyordu biri. Eşim bu sefer hızlı hızlı davranıp camın perdesini açtı hemen. Eşimin anlattığına göre gördüğü şey o kadar hızlı yok olmuş ki sadece yok olurken onu arkasında bıraktığı parlak ışıltıyı görebilmiş. Sabaha kadar ikimiz de uyumadık. Bebek de hiç susmadı zaten. Artık buna bir çare bulmalıyız diye düşündük ve karar verdik. İki gün sonra gidelim diye. Ertesi gün çok uykusuz ve yorgun olduğumuz için benim başım dönüyordu artık. Kendimi çok kötü hissediyordum. Eşim de bitkindi ve çocuğa ben bakayım, sen biraz uyu istersen dedi. Ben de uyuyayım dedim. Tamam dedim, yattım. Yattığım gibi de uyuyakalmışım zaten. Uyumamışım da sanki bayılmışım gibi. Yine her zamanki gibi kabuslar görmeye başladım. Bebeğimi emziriyordum ama göğsümden süt değil kan akıyor. Eşim uyandırdı beni. Kabus gördüğümü fark etmiş olacak ki beni dürtüp uyandırmış. Yemek falan yedik o akşam. Sonra da eşim uyudu. Ben kızıma sıkı sıkı sarılmış korkarak bekliyordum. Artık psikolojim bozulmaya başlamıştı. En ufak bir ses, en ufak bir tıkırtı bile kalp krizi geçirtebilirdi. Eşim bir an önce uyansa diyordum keşke içimden. Bir süre sonra uyandı. O sırada ezan okunuyordu. Aklıma köyün hocasına gitmek geldi. Yani imamına. Eşimle birlikte köyün hocasının yanına gittik ve durumu anlattık. Hoca da al karısı vicdansızdır ama bir taraftan da korkaktır. Bebekleri kaçırır. Onların ciğerlerini de kendisi ve çocukları yer dedi. O yüzden bebeğin ırkı, be- bebeğin kırkı çıkana kadar çok dikkat edilmesi gerektiğini söyledi. Al karısını görürseniz onu korkutun. Korkarsa bir daha gelmez dedi. Bebeği de asla yalnız bırakmamamız gerektiğini söyledi. Biz de hocanın yanından ayrılıp evimize geldik. O gece olduğunda ikimiz de bir ağırlık çöktü. Aslında birbirim, birimiz uyusak diğeri bekliyordu. Ama o gün sanki uyku ilacı içmişiz gibi kendimizi kontrol edemedik. Ve maalesef uyuyakaldık. Bir süre sonra da büyük bir gürültü ve bağırma sesleriyle uyandım. Hemen fırladım yatağımdan. Eşim de bebek de yoktu ortada. Eşimin sesi dışarıdan geliyordu. Bahçeye indiğimde o korkunç manzarayla karşılaştım. Bebeğim al karısının elindeydi ve eşim onu almaya çalışıyordu. Al karısı yine aynı görüntüsündeydi. Darmadağınık saçları, yeşil gözleri ve dizlerine kadar uzanan göğüsleri. Çığlıklar atmaya başladım. Eşim al karısına doğru koşuyordu bebeği almak için. Sonra onu yakaladı ve vurmaya başladı. Koşup bebeğimi aldım. Eşim öldürülcesine vurdu ona. Al karısı artık yalvarmaya ve bunu bırakın bir daha çocuğunuza dokunmam demeye başladı. Ancak eşim öfkesinden durmuyordu. Bana sen git hocayı çağır dedi. Bebek kucağımda koşarak hocanın evine gittim. Durumu anlatıp hocayı da alıp geldim. Hoca al karısını görünce sana bir daha bu köye gelmeyeceksin demedim mi dedi.
Al karısı hala yeminler edip beni bırakın gelmeyeceğim diyordu. Hoca inanmadı bu sefer. Al karısını sürükleye sürükleye götürdü. Bize de evinize girin, artık size bir şey yapamaz dedi. Eve girdik. Bebeğimle sarılmış vaziyette titriyordum ve ne olursa olsun titrememe engel olamıyordum. Eşim de bir aşağı bir yukarı geziyordu. Bebeğime baktım. Kolları çizilmişti. Al karısının tırnakları upuzun olduğu için çizmişti muhtemelen. Evde duramıyorduk. O şeyin görüntüsü tüm yaşadıklarımızı aklımdan çıkmıyordu. Eşime ne olur hocanın yanına gidelim tekrar. Benim içim hiç rahat değil dedim. Eşim de biraz bekleyelim öyle gideriz dedi. iki üç saat sonra hoca al, karı, al karısını ahıra bağladığını söyledi. Ben ağlıyordum. Hoca bana sakın korkma. O senden benden daha korkaktır. Gücü savunmasız bir bebeğe yeter ancak dedi. Elimde değil hocam, ya kızıma bir şey yap olsaydı dedim. Onu bağladım, merak etme. Senin çocuğun kırk günü dolana kadar bırakmam dedi. Ve hemen yola çıktık. Ailemize her şeyi anlattık. Annem yatılı olarak kalmak için bir süreliğine bize yerleşti. Kabuslarım sürdü ama rüyamda hep bebeğimin kaçırıldığını, kesildiğini görmeye devam ettim. Ta ki bebeğim üçüncü ayını doldurana kadar. Ondan sonra Allah'ıma çok şükür hiçbir sıkıntım kalmadı. Şimdi etrafta bir hamile ya da yeni doğum yapan birini görsem bebeğini asla yalnız bırakma diyorum. Verebileceğim en iyi öğüt bu. Ben çok duydum al karısı hikayesini. Ancak yaşamak gerçekten de çok korkunçmuş. Bir de duyduğum kişiler bana al karısının bu kadar detaylı tarif etmemişti. Ben anlattım size her şeyi. Herkese başka mı görünüyor bilmiyorum ama bana bu şekilde gözüktü. Bu arada bebeğim üçüncü ayını doldurana kadar sırtındaki kına lekesi de geçti. Onu hocaya da sorduğumuzda bu şekilde açıklamıştı. Al karısı kaçırmak için sahiplendiği bebeklere bir işaret koyarmış. Bu da genelde kına olurmuş. Bilirsiniz diğer cinlerde var bu, bu özellik. Bir insanı sahiplendiğinde o insanın uykusunda kına yakıyorlar. Al karısı da böyle yaparmış. O yüzden bu yaşadığım kötü tecrübelerden dolayı size haddim olmayan bazı tavsiyeler vermek istiyorum. Yeni doğmuş bir bebeği asla yalnız bırakmayın. Al karısı neden bilmiyorum erkeklerden çok korkuyor. Mutlaka eşiniz mümkün olduğunca yanınızda olsun. Siz de tek kalmayın. Odanızdan Kur'an-ı Kerim'i, ağzınızdan duayı eksik etmeyin. Eğer onu görürseniz korktuğunuzu sakın belli etmeyin. Çünkü ne kadar korkarsanız o kadar musallat oluyor. Belki ilk baştan bunları bilseydim ben de korkumu belli etmez, kovabilirdim onu. Ben ne kadar korktuysam o da o derece uğraştı bizimle. Hikayesini paylaştığı için arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Yeni gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.